Efendim sizlerin de bildiği üzere günümüzde siber saldırılara çok fazlasıyla maruz kalan firmalar ve kurumlar var. Bununla savaşmak mümkün. Bunun için başarılı firmalar da var. O firmalardan birinin konuğuyuz. E, Talpın Bilgi Teknolojileri firmasındayız. Yanımızda da Ahmet Ergöz var. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Ben deyim. Teşekkür ederim. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Ergöz, Talpın Bilgi Teknolojileri firmasının kurucu ortağıyım. Talpın Bilgi Teknolojileri on beş yıldır sektörde olan uzmanlar tarafından beş yıl önce kurulmuş bir firma ee, ve elliden fazla referansa ulaştı şu anda. Ee, kamu kurum ve kuruluşları ile özel sektörün yazılım, donanım, eğitim ve danışmanlık ihtiyacını sağlamak için buradayız.
Evet, tabii K V K K denilen bir kavram aslında günümüzde çok fazla sık, sıklıkla kullanılıyor. Ne olduğunu biliyoruz, bu bir kurum fakat bununla ilgili de bazı kanun maddeleri var. Sizler galiba bu amaca hizmet için çalışıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Talpın Bilgi Teknolojileri olarak bilginin gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik unsurlarının sağlanması adına müşterilerimiz için uçtan uca çözümler üretiyoruz ve fiyat performans ürünleri sağlıyoruz. Bunları detaylandıracak olursak K V K K danışmanlığı, siber güvenlik danışmanlığı, siber güvenlik ürünleri, yönetilir web siteleri ve K V K K ile bilgi güvenliği farkındalık eğitimleri var.
Peki Ahmet Bey, bu çok sıklıkla duyduğumuz kavramı sizden bir kere de açıklayıcı olsun diye sormak istiyorum. K V K K yani Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'yla ne demek istiyoruz?
altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ile kişisel verilerin sınırsız ve gelişigüzel toplanması, yetkisiz kişilerin erişimine açılması, ifşası ve amaç dışı kullanım sonucu kişilik haklarının ihlal edilmesinin önüne geçilmesi amaçlandı aslında. Bununla ilgili belli başlı şirketler ve tüm devlet kurumlarının bu kanun hakkında bilgi sahibi olması ve sorumluluklarını yerine getirmesi zorunlu tutuldu.
Evet.
Kurumların bu kanun kapsamında uyumlaştırma yapıp yapmadığı hususunda da resen denetleme yetkisi olan Kişisel Verileri Koruma Kurumu kuruldu. Ee, bu uyum faaliyetlerine uymayan kurumlar ve şirketler için ağır cezalar söz konusu.
Peki biraz da süreçten bahsedelim isterseniz. Bu süreç nasıl işliyor?
K V K K uyumluluk süreci idari ve teknik birçok ihtiyacın bir araya gelmesiyle tamamlanmalıdır. Ee, yalnızca antivirüs programı almak veya firewall satın almak veya yalnızca Verbis kaydını gerçekleştirmiş olmak ya da bir uzmana K V K K dokümanlarını hazırlatmış olmak firmanızın veya kurumunuzun kanundan doğan yükümlülüklerini yerine getirmiş olmaz.
Hı hı.
Bu bakış açısı ile kurumların K V K K'ya tam hazırlığı ve sistemlerin güvenliğinin düzenli olarak denetlenmesinin rutin bir ihtiyaç olduğunu söylemek doğru olacaktır.
Ahmet Bey, tabii siz de on beş yıldır e, bu piyasada olan başarılı bir firmasınız. Sizler bu süreci nasıl yönetiyorsunuz peki?
Bizler bu sürecin doğru ilerlemesi için e, Öncelikle tüm personele K V K K ve bilgi güvenliği farkındalık eğitimlerini veriyoruz. Ardından yapının K V K K uyumluluğunu test etmek için her bir departmanla görüşme sağlayıp iş süreç analizini çıkartıyor ve işlenen kişisel verileri veri işleme yöntemiyle envanter listesine işliyoruz. Ardından bu verilerin hangi koşulda işlenip saklanacağına dair politikalar oluşturup nasıl imha edileceğinin yöntemlerini belirleyip ilgili kuruma bunları anlatıyoruz. Aydınlatma ve açık rıza metinlerini hazırlayıp ilgili kanunla ilgili yükümlülüklerin sözleşmelerine dahil edilmesini sağlayıp hazırlanan dokümanların kullanımı ile ilgili kurumdaki ilgili personele uygulayıcı eğitimi veriyor ve yıl boyunca da bu eğitimleri vermeye devam edip destek olmaya çalışıyoruz. Teknik tedbirler noktasında teknik açıklık analizi yaparak tüm uygulamalar ve network için sızma testlerini tamamladıktan sonra raporluyoruz ve çözümleri konusunda da beraber çalışma yürütüyoruz.
Peki sadece bu e, vermiş olduğunuz hizmeti Ankara ile sınırlandırmamız doğru olur mu, yoksa uzaktan da birçok ülkeyle ya da birçok şehirle çalışabiliyor musunuz?
Tabii ki değil. Şu anda elliden fazla referansa sahibiz ve Türkiye'nin tüm bölgelerinde referanslarımız var. Ee, Kurumsal şirketler, devlet kurumları, belediyeler, üniversiteler bizim müşterilerimiz arasında.
Hı hı.
Ee, Önümüzdeki zamanlarda da e, yurt dışına açılmayı tabii ki planlıyoruz.
Peki hangi ölçekteki firmalarla daha çok sıklıkla çalışıyorsunuz? Yani e, çalışan sayısı ya da yapmış oldukları iş, sektör önemli midir?
Sektörün pek bir önemi yok aslında. Ee, Kanunda belirlenmiş ciro ve e, çalışan sayısını aşan her sektördeki firma aslında bu yükümlülüklerini yerine getirmek durumunda. Ee, Ki aslında siber güvenlik önlemleri firmanın büyüklüğüne bakılmaksızın her firmanın alması gereken önlemler arasında.
Hı hı. Evet, bugün kullandığımız sosyal medya hesaplarımız bile hacklenebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, bu güvenlik tedbirlerini aslında hepimizin alıyor olması gerekiyor.
Evet, iki bin yirmi dört yılında yaklaşık bir buçuk milyon siber saldırı gerçekleşti ülkemizde. Yani aslında her gün hepimiz hackleniyoruz.
Evet. Tabii bilgi teknolojileri firmasısınız. Dolayısıyla adınızda teknoloji geçiyor. Siz de yapay zekadan zannediyorum yararlanıyorsunuz. Bununla ilgili bir ürün kullanıyorsunuz.
Evet. Evet.
E, bu ürün nedir peki?
Ee, siber güvenlik alanında Wazuh S I E M ürünümüz ile müşterilerimize kapsamlı güvenlik izleme ve analiz çözümü sağlıyoruz. Ee, bu ürün çeşitli kaynaklardan gelen logları toplayarak analiz ediyor, güvenlik yapılandırmalarını değerlendiriyor ve sistemlerdeki zayıf noktaları tespit ederek raporluyor müşterilerimiz için. P C I, D S S ve HIPAA gibi standartlara uyumun sağlanmasında da yardımcı oluyor.
Ahmet Bey, yavaş yavaş sonlandırıyoruz artık röportajımızı. Şunu da sormak istiyorum. Elbette biliyorsunuz ki Türkiye'de çok fazla siber saldırıyla e, uğraşan firma var. Saldırıya uğrayan veya uğramakta olan firmalara ne önerirsiniz?
Ee, söylediğiniz gibi e, aslında baktığınız zaman her gün e, siber saldırıya uğruyoruz. Ee, ülkemizde günde ortalama iki bin beş yüz kişi siber saldırıya uğruyor. Siber saldırıya uğrayan firmalarımızın e, bu saldırılardan korunmak için güvenlik önlemlerini alabilmeleri için bizlerle iletişime geçmelerini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gündemdeki konulardan bir tanesi olan siber saldırıları konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Ahmet Ergöz'e teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.